Yürüme zorluğu çekiyordum. Her iki bacağımda da aşırı derecede ağrı vardı. Oturup kalktığım zaman bir müddet ayakta durduktan sonra oturmakta zorluk çekiyordum. Çok zorlanıyordum. Beyin cerrahına gittim. Dört aşamalı zor bir ameliyat geçirmemi önerdi. Fakat ben ameliyat olmak istemediğim için Derya Hanım'ı tesadüfen Instagram üzerinde gördüm, inceledim ve buraya gelmeye karar verdim. İyi ki de gelmişim. İki seansta yapılan iğnelerle şu anda hiçbir zorluk çekmeden rahatlıkla yürüyebiliyorum.
Proloterapi uygulandı size.
Evet.
Bugün kontrole geldiniz.
Evet.
Normal yaşantınıza geri döndünüz.
Evet.
Egzersizlerinizi yaptınız mı?
Egzersizlerde biraz zorlanıyorum. Çünkü hareket kısıtlı olduğu için bayağı zorlanıyorum ama yapmaya çalışacağım. Çünkü faydalı olduğunu söyledi Derya Hanım.
Evet.
İnşallah bundan sonra egzersizleri de uygulayacağım.
Sıcak uyguladınız mı?
Evet, özellikle dışarı çıkarken yün korse kullanıyorum. Evde de ev ortamı soğuk olduğu zamanlar sıcak su torbası belime uyguluyorum. Dikkat ediyorum.
Şifa olsun. Teşekkür ederiz.
İnşallah. Bütün hastalara ben de şifalar diliyorum.